Şu anda Orta Afrika Cumhuriyeti'nin ülkelerinden olan Kamerun'un Ngoundere eyaletinin Lougga kasabasında Fatma Camii'nin açılışı burada bulunmaktayız. Yaklaşık olarak 1200 kişi ile birlikte ilk cuma namazımızı kılacağız. Burada adet bayanların da cuma namazına katılması. Caminin içinde ve arka kısmında erkekler namazını kılacak. Caminin alt tarafında medrese bölümünde ise hanımlar namaz kılacak. Burada gerçekten büyük bir ihtiyacı karşıladık gibi hissediyorum. Çünkü burası oldukça kalabalık. Caminin içerisi bu insanları almayacak ve büyük bir ihtimalle dışarı doğru da sarkacak. Şimdi de caminin içine doğru ilerliyoruz.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله عز وجل وحققوا إيمانكم بتحقيق ما جاء به نبيكم صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، إن السعادة لا تحصل إلا بامتثال أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم والسير على نهجه وطريقه. أيها المسلمون، قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. هكذا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن المسلم أخو المسلم، وأمر بذلك في قوله: كونوا عباد الله إخوانا.
فهذه الأخوة التي أمرنا بها أخوة قوية كاملة في النفوس والقلوب، أخوة تقتضي أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، تحب له أن يكون صالحا، أن يكون عزيزا، أن يكون قويا، أن يكون غنيا، أن يكون متخلقا بالأخلاق الإسلامية الفاضلة كما تحب لنفسك. أن تكون كذلك، أن تقوم بنصحه وإرشاده وتكريمه. تكره لأخيك ما تكره لنفسك، فتكره أن يكون فاسدا، أن يكون ذليلا، أن يكون ضعيفا، أن يكون متخلقا بالأخلاق السافلة. إذا رأيت على حال سيئة تدعو الله له. ومن واجبات هذه الأخوة ألا تظلمه في دمه ولا في ماله ولا في إرضه. على المسلم أن يكون في حاجات إخوانه دائما، يغيث الملهوف، يرد المظلوم، وينصر المظلوم، يعين العاجز، ويصلح بين المتخاصمين، يؤلف بين المتعادين، ويقضي حاجة من لا.
Cümleten selamünaleyküm. Rabbim kılmış olduğunuz cumanızı kabul eylesin inşallah. Biz Cansuyu Derneği olarak her zaman dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin hep yanındayız. Onların acılarını, ızdırabını kendi içimize hissediyoruz. Ve onların yaşamış oldukları her türlü acıyı, felaketi biz yaşamış gibi hissediyoruz. Cansuyu Derneği olarak da şu anda dünyanın 70 ülkesinde çeşitli yardım faaliyetlerinde bulunmaktayız. Burada Kamerun ayağında işte camidir, okuldur, içme suyu için tulumbalardır ve inşallah yakında da Kuseri'de tarım çiftliğiyle çalışmalarımız devam edecek. İçinde bulunduğumuz bu camiyi de ismini koyduğumuz Fatma annemize, İnşallah bu caminin finansmanını sağlayan kardeşimize ve bu caminin yapımında emeği geçen herkese namazlarınızda dua etmenizi istiyoruz. Şu anda da yapılan medreseleri inşallah göreceğiz. Hep birlikte medreseye doğru geçelim. Burası medresenin birinci sınıfı. Şu anda öğrenciler içeride ders yapıyor. Selamun aleyküm. Keyfi hal?
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Şu anda Fatma Camii'nin medresesinde bulunuyoruz. Bu sınıfta tamamen İslami eğitim alınıyor. Sureler ezberleniyor. Şu anda burada 110 öğrencimiz var. Tabii bir de diğer sınıflarımız mevcut. Buraya çok uzaktan çocuklar gelerek görmüş olduğunuz üzere bu sıralarda inşallah İslami eğitimlerini alacaklar. Hem İslam'a hem kendi ülkelerine hayırlı birer nesiller olarak yetişecekler.
Al-imanu billahi, nuɗɗingo Jawmirawo, ay ko nufata an tatagida no haɓɓa anniya bi qalbika be ɓernde mako, annallaha hande Jawmirawo majudu no godinɗo, wa annahu no kanko alhaaligo tagowo, wal mabudatu deweteɗo bi haqqin be gonga ko, wa annahu no kanko walahu ɗo wodani mo asma'un inde husna boɗɗe alguliya bangiɗe taligu ɗe ɗo jongotiri bi jalali ha be mangu mako, la yusbahu nandai malugatin takle mako, wa huwa no kanko wahidu no goto, faradu no bajjo, la sarika lahu kawte walanamo, wala fi rububiyatihi wala nder rabbankako mako, wala fi asma'ihi wala nder inde mako, wa sifatihi e tindinoje mako, wala fi uluhiyatihi wala nder ɓangare mako.
Sizin de inşallah izleyeceğiniz gibi 110 tane genç burada yetişiyor. Buraya vesile olan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Gerçekten büyük hizmetler yapılıyor. Çünkü bu bölgede Hristiyanların oldukça yoğun olduğu bir yer. Ama böyle bir yerde Müslümanların ve İslam'ın yetişmesi, yeşermesi anlatılmaz, sözle ifade edilmez. Buraya gelip bu duyguyu yaşamak lazım. Tekrar dediğim gibi Allah razı olsun bu hizmeti yapanlardan.
Şimdi medresemizin Afrika'da pek kültürü olmayan tuvalet bölümündeyiz. Burada iki bayan, iki erkek olmak üzere toplam 4 tane Alaturka tuvaletlerimiz mevcut. Hem bayanlar için hem erkekler için. Bu taraflar erkekler için, arka tarafı da bayanlar için. Şimdi caminin içerisine giriyoruz. Gördüğünüz gibi 400 metrekare olan camimiz ibadete açıldı. Bugün ilk cuma namazıyla inşallah halkın hizmetine hayırlı, makbul olan namazların kılınmasına vesile olacak burası. Ve arka taraftaki medresede de yine aşağı yukarı 110 tane talebemiz burada İslami eğitim alarak hayatlarına devam edecekler inşallah. Sizin de şahit olduğunuz gibi yaklaşık 1200 kişiyle burada cuma namazımızı eda ettik. Rabbim kılınan namazları kabul eylesin. Ve bu mekanı bize sağlayan ve bu mekana ismini verdiğimiz Fatma annemiz ve bunun sponsorluğunu üstlenen kardeşimizin yapmış olduğu tüm yardımları Rabbim kendi katında kabul eylesin. Buraya uzaktan yakından gelen ve namaz kılan, dua eden tüm kardeşlerimizin namazını da kabul eylesin inşallah. Ve bu binanın yapımında, caminin yapımında emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Onların da hayrını kabul eylesin inşallah.